DC evreninde bir sürü kötü adam var. Kozmik varlıklardan sokak çetelerine garip garip tipler. Flash'ın tam 800. sayısı da lan bu adamlar aralarında ne konuşuyordur acaba sorusunu yanıtlıyor. Bizim değişik kostümlü kötü adamlarımız depo gibi bir yerde toplanmış suç planları yapıyorlar. Fakat akıllarına bir soru takılıyor. Daha doğrusu bir fikir ayrılığı. Lex Luthor gibi büyük kötüler neden Central City'ye, yani Flash'ın şehrine saldırmıyorlar? Bu soruyu cevaplayacağız ama öncesinde bir aboneliğinizi alırım. Ha ayrıca bir sonraki videoyu da yorumlarda sen belirleyebilirsin. İyi seyirler. Yo yo yo, Gotham çok kaotik geliyor yani yapabilirsin ama yakalanırsın ve yakalanırsan çok harika şeyler olmaz. Metropolis'e ne dersin? Olabilir. Ya koca maviden korktuğumu söyleyemem. Beni geren daha çok oradaki canavarlar, uzaylılar, patlamalar falan. Güvendesin zannediyorsun ve bam. Coast City en iyisi abi. Harbiden ya, yeşil fenerler de çok dolaşmıyorlar. İşleri güçleri galaksiyi korumak. Hatta Hub City'yi bile koyarım listeye. Kahramanları güçsüz ne de olsa. Açıkçası Central City bayağı sıkıntılıymış dediler ama abartıyorlar bence. Hayır dostum, Central City en kötüsü.
Dediğine inanabiliyor musun?
Bak dostum, sana olayı anlatayım. Hiç düşündün mü? Neden diğer kötüler Central City'ye gitmiyorlar? Mesela Lex Luthor ya da Gotham'daki o deli manyakları. Çünkü bir keresinde Joker Central City'nin kolay bir hedef olacağını düşündü ve Joker zehrini hazırladı. Selamlar Central City, şehrinizdeki ilk canlı performansıma hoş geldiniz. Gaz zamanı. Gaz başlar başlamaz tak, gizemli koşucumuz geldi ve gazıyla beraber Joker'i Gotham'a geri uçurdu. Dünyanın en korkunç kötüsü ve o bile Central City'ye gidilmeyeceğini biliyor. Bu hiçbir şey, siz Ketçap Kralı'nı duymadınız sanırım. Adam Merkez Bankası'nı soymaya çalışıyordu. Lobiye kadar gitti ve Marul Ketçap. Bu bankayı içindeki peynirlerle ve çölde, Afrika'nın ortasında. Eve dönmesi tam bir sene sürmüş oğlum adamın. Hadi ama. Dinle dinle, daha çocuklarını duymadın. Onları bir kere görmüştüm. Bu Surge dedikleri bir oğlan var sanırım. Çocuk Superman kadar güçlü olmalı. Kocaman devi suya öyle bir attı ki çarptıra çarptıra gönderdi elemanı. Bir de bir kız vardı. Neydi ismi? Thunder Girl. Hah, kız sana aynı anda 90 yerden vurur ve maazallah kafayı yersin. Şu yaşlı olan çocuk falan, onlardan hiç konuşmayalım zaten. Yani sanki arı kovanına gidip ısırılmadan ballarını çalacaksın. Şu Mordru'yu biliyor musunuz? Hani diğer gezegendeki büyücü. Zaman ve boyutta atlayabiliyor. Adam garip büyülü bir yetenek. Bir gün Central City değil mi? Aynen öyle. Adam sadece geziyormuş ve bir kızla göz göze gelmiş. Kız buna dil çıkarmış. Bu gerizekalı da kıza dil çıkarmış ve lollipopunu almış. Soluna bir dönmüş, Flash. Parmağını sallıyormuş bizimkine. Sanki bunu yapmamalıydın dermiş gibi. Adam korkudan boyut değiştirmiş. Tabi zannediyor ki güvende.
Lan sağına bir dönmüş, bir şekilde bulmuş adamı. Adam evrenin sonuna kadar boyut değiştirmiş korkudan. Zamanın bittiği, gerçekliğin yaratıldığı yere kadar. Olaya bak. Flash adamı orada da bulmuş. Sadece bir lollipop için ha. Tabii Mordun'un psikolojisi bozuk. Bakırköy'e aldılar en son. Oha artık. Atıyorsun şu an. Düşmanları ne alemde? Her zaman oradalar. İşte bence oradakilerin de ne kadar manyak olduğunun ayrı bir kanıtı. Hayır hayır bak. Batman birkaç kemik kırar, Superman seni Türkiye'ye fırlatır. Ama Flash, o seninle konuşur. Sana bir şans verir. İşte bu en kötüsü. Sana daha iyi olabileceğini falan anlatır. İğrenç işte. Tamam dostlarım, benimle dalga geçmeyi bırakın şimdi. Yani bütün bu paraları Central City'deki bir bankadan çaldım. Hem de Flash Müzesi'nin tam yanındaydı. Baksanıza, buradayım. Sapasağlam. Ne yaptın? Artık çok geç, hazırlanalım. Hazırlanmalıyız. İşte şimdi tık. Artık çok geç. Sakin olun dostlarım. Pizza sipariş etmiştim. Paranoyak olmayın lütfen. Selam dostlarım. Küçük bir konuşmaya ne dersiniz?